Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ben bir tane bina yapmıştım. Şuradaki tuğlalı. Ona asansör yapacağız. Yapabileceğiz mi bilmiyorum. Yapamazsak bana yani tavsiyelerinizden önerin. Bilmiyorum ama yapabileceğiz mi? Ben en son böyle yapmıştım. Olmuyor, anlamadım. Abi yani. Şöyle yapsak. Bilmiyorum ama olur mu yani? Bu arada lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen takip edin. Kızıl taş dediniz mi? Kızıl taş. Niye olmadı? Dur bakayım. Allah Allah. Burada. Galiba burada aynen. Ne diyor? Ha tamam, ismini yanlış biliyormuşuz. Bunu sünger alalım. Şimdi olur mu? Bilmiyorum. O yüzden çok konuşmayalım. Dur la. Ha. Peki böyle yapınca olmuyor. Peki. Aa, olmadı. Bunu böyle. Kendiliğinden böyle oluyor. Yapışkan yapacağız. Galiba. Aynen yapışkan. Oldu, çözdük iş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizi çok seviyorum. Ama bir türlü benim videomu beğenmiyorsunuz. O yüzden beni kırıyorsunuz. Niye videomu beğenmiyorsunuz ki? Kötü mü videolarım? Kötü mü yani? Yani üzülüyorum. Böyle yapacağız. Bu arada siz de yapamıyorsanız benden bakıp yapabilirsiniz. İster iki yaparsınız, ister ya da böyle yapabilirsiniz. Bunu böyle. Bir tane yapın derim. Bir tane yapın derim. Olmuyor. Tamam.
Bunu da şöyle yap bakalım. Tamam. Sonra arkadaşlar buraya aynısını yapıyoruz. Öyle. Yalnız bu beton rengine benzeyen blok alın lütfen. Yoksa olmayabilir yani. Ana. Lan. Abi. Abi. Lütfen bir müsaade edin. Karışık oldu. İşler karıştı. Bakayım. Dur lan. Oğlum işler bayağı karıştı. O zaman yine böyle yapacağız. Allah Allah. Komple kırıyor. Dur şunu kıracağım. Böyle yapayım. Aa. Böyle yapacağım. Bozuldu. Lan ne yaptı? Dur bakalım. Ya bak. Allah Allah. Bu var. Niye böyle oluyor? Var.
Şimdi o da o yüzden olmuyor. Anlamadım ya. Arkadaşlar ben bunu çözüp geliyorum. Maalesef arkadaşlar olmuyor. O yüzden ne yapacağız? Böyle yapabiliriz. Dur lan. Kim olacak mı? Olmuyor. Şaka mı? Abi bence lüks işi boş ver ya. Benim düşüncem. Komple burayı kıralım. Geri yapalım. Böyle yapıverelim. Olmuyor abi. Ama öteki videoda belki olabilir. Belli olmaz. Yaptık. O zaman burası apartman olsun. Böyle merdiven. Gidelim. Olmaz mı chat? Bence oluyor. O zaman şunları yok edelim. Evet arkadaşlar, merdiven arıyoruz. Bu arada Minecraft eşya yükleme şeyini biliyorsunuz. Minecraft'ta eşya. Onu bana lütfen yorumlara yazın. Lütfen. Ana. Güzel lan bu böyle ses çıkarıyor. Nerede? Nerede?
Merdiven yazıyorsunuz. Çıkıyor. Merdiven. Böyle yapalım. Yoksa böyle. Ha? Böyle yapıyorum. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakayım. Yaptık. Buraya kadar yapmana gerek yok ki. Bunun bir salaklık mı yaptık? Ne iyi böyle. Bir kat daha şey koyacağım. Derler ya. Tuzak kapısı. Onu. Şöyle. Tuzak kapısı. Aa. Yanlış koyacak ya. Tam istediğimden. Tam istediğimden oldu. Ay koysana lan. Heh. Ya nereye koydun yine chat? Tamamdır arkadaşlar. Oldu. Binamız bu kadar. Yani. Şimdi ilk döşemesini yapacağız. Buraya geliyoruz. Çalışma masası. Hatta ben mavi renk seviyorum. Sonra kitaplık. Sonra sandık. Sonra bilmiyorum ki. Ne yapabiliriz? Başka bir şey yapmayak ya. De beton alak. Evet cihaz. Evet. Gri. Yok ya. Yok. Bir gram tahta. Bir gram tuzak kapısı. <laughs> Hangisini alsak? Bunu alacağım ya. Koyurken zaman iyidir. Evet, geniş kat. Kullanılmıyor. Kullanılmıyor. Burası kullanılıyor. Lan ne oldu? Şöyle. Bir gram televizyon. Oldu mu? Şunu yapak. Dur ben deneyeceğim. Ya. Arkadaşlar bu arada yapıp da izleyebilirsiniz yani. Onun için sıkıntı yok. Böyle koyalım. Dar odalar oluyor ya. Şöyle. Nereye ne oldu lan? Aga ya. Ne yapsak? Uf, morallerim bozuldu. Ne yapsak? Ya. Aga. Kafamı yapıyorsunuz ya. Allah Allah. Arkadaşlar ne yapalım? Hadi burası iyi ya. Değil mi? Aynen. İyi. Yüksek yapmak. Başka ne koyacaksın ki? Değil mi? Merdiven alacağız yine. Dur, almamıza gerek yok. Şurada var zaten. Bunu alalım. Kullanırız. Aga Mr. Bean'in evini mi yapacağız ya? Yani o kadar küçük koltuklar. Tamam. Lan ters yaptık.
Şöyle. Hepsinden bir gram arkadaşlar. Fazlası da var. Duruyor da. Şöyle de yapsak daha iyi olur. Arkadaşlar. Ben şunu ayarladım. Arkadaşlar, böyle yaptım, daha iyi oldu bence. Yani bunu her kata yapacağız. Bir kat daha var. Al gerekir mi? Gerekmez. Burası en aşağı kat. Evet. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Sonra bunları ya. Bunları şöyle. Sonra bunu böyle. Heh. Sonra tamam. Bitti. Bu kadar. Daha tamam, şimdi cam alıyoruz. Cam. Ben siyah camı daha çok seviyorum arkadaşlar. Film yani. Evde sizi hiç kimse görmüyor. Bu arada arkadaşlar, lütfen kanala abone olup like atın lütfen. Alt kata da düşüp geliyorum, siz sıkılmayın. Evet arkadaşlar, video başlattım. Yani böyle oldu. Burayı rotunuşlar yaparız. Öteki videoda. Bu katı böyle yaptım.
Sonra bu katta böyle yaptım yani. Bu kadar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Hadi görüşürüz. Video bitti.